Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yumuşacık puf puf kabaran sade poğaça yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık suyumu, 1 su bardağı da ılık sütümü alıyorum. Üzerine 3,5 çorba kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 pakette kuru maya ilave ederek malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Malzemelerimi güzelce çırptıktan sonra üzerini streçleyip bu şekilde 10 dakika bekleteceğim. Bu işlem mayamızın daha çabuk aktifleşmesini ve poğaçamızın çok güzel kabarmasını ve aynı zamanda da yumuşacık olmasını sağlıyor. 10 dakika beklettikten sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane yumurtanın akını ekledim, yine sarısını üzeri için ayırdım. Malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Daha sonra unumu ilave etmeye başlayacağım. İlk önce şöyle çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Vermiş olduğum bu ölçü için toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Ununuzu yine de ölçülü, kontrollü bir şekilde kullanın ki ununuzun markasına göre bile alacağı un miktarı değişim gösterecektir. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Bu tarif benim yıllardır yapmış olduğum bir tarif. Püf noktalarına uyarak bu poğaçayı yaparsanız emin olun kabarmama şansı yok. Eğer kabarmazsa bilin ki bu mayadandır yani. Çünkü bu şekilde muhakkak çok güzel bir şekilde kabaracaktır poğaçanız. Hem de çok çabuk bir şekilde kabaracaktır. Hamurumu toparladıktan sonra yine şöyle 5 dakika kadar güzelce yoğuracağım. Poğaçanızın kabarması için hamurunuzu çok iyi yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Tekrar kabıma koyup üzerini streçleyip bir bezle saracağım ve bu şekilde mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Yaklaşık 40 dakikada bu şekilde mayalandı. Hamurumu ilk önce şöyle bir toparlıyorum. Yani havasını bir alıyorum hamurumun. Daha sonra şöyle istediğiniz büyüklükte bezeler yapıyoruz. Poğaçamıza şekil veriyoruz.
Evet, poğaçalarımı şekillendirdim, tepsime dizdim. Vermiş olduğum ölçüden 12 tane poğaça elde ettim. Poğaçalarımı yaklaşık bir 15 dakika kadar tepsi mayasına bıraktım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabardılar. Son olarak da üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra 200 derece ısıtmış olduğum fırında yaklaşık 30-35 dakikada pişecek poğaçalarım. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Daha sonra ısısını yükselttim. 220 derecede pişirdim. Tabii ki bu sizin fırınınızın derecesine göre değişim gösterecektir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hem kızardı hem de çok güzel bir şekilde de kabardı poğaçalarım. Bakın şöyle içinde göstereyim size. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde poğaçalarımın. Gayet güzel kabardılar dediğim gibi. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.